Birbirinden D kadar uzaklıkta bulunan yüklü cisimlerden biri serbest bırakıldığında, eğer yüklerin cinsi aynı ise itme kuvveti, yüklerin cinsi zıt ise bir çekme kuvveti uygulandığından serbest bırakılan bir yük ivmeli bir hareket yaparak kinetik enerji kazanır. Serbest bırakılan cismin kazanacağı enerji sistemde var olmalıdır. Dolayısıyla cisimlerin yüklerinden dolayı sahip oldukları bu enerjiye elektriksel potansiyel enerji denir. Noktasal iki yükün elektriksel potansiyel enerjisi, aralarında D uzaklığı bulunan iki yükten oluşan sistemde her bir yük diğer yükün elektriksel alanında bulunduğundan elektriksel potansiyel enerjiye sahiptir. Elektriksel potansiyel enerji, aralarında D uzaklığı bulunan iki yükten birinin sonsuz uzaklığa taşınması için yapılan iş ya da aralarında sonsuz uzaklık bulunan iki yükten birinin diğerinden D uzaklığa getirmek için yapılan iş olarak tanımlanır. Birbirinden D kadar uzaklıkta bulunan noktasal iki yükün elektriksel potansiyel enerjisi K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D şeklinde ifade edilir. Eğer yüklü cisimlerimiz 2'den fazlaysa, 2'den fazla sabit yükten oluşan 3 tane, 4 tane potansiyel enerjisi, sistemin potansiyel enerjisi yüklerin ikişerli potansiyel enerjilerinin toplamına eşittir. Yani Q1 ile Q2, Q1 ile Q3 ve Q2 ile Q3 arasındaki potansiyellerin toplamına. Elektriksel potansiyel enerji birim olarak Joule. Joule de skaler bir büyüklüktür. Dolayısıyla işlem yapılırken burada vektörel işlem yapılmaz. Yüklerin işaretine bağlı olarak cebirsel toplam dediğimiz işlem yapılır.